İlk konumuz, ilk ele almaya çalışacağımız mevzu haset. Çok önemli. Haset öyle bir şey ki arkadaşlar. Yani nazar, haset içinde haset olan nazarı değer. İçinde haset olmayan bir insanın nazarı değmiyor değerli arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, bugün derste de konuşuyorduk arkadaşlarla. Renkli gözlerin bir günahı yok nazarda, tamam mı? Nazar içinde haset enerjisi olanın bir başkasına ilettiği, yönlendirilmiş, yoğunlaştırılmış, sanki bir lazer ışığı gibi karşıdakine zarar veren bir enerjidir. Hasetçinin haseti kime zarar verir? Kendine mi, karşısındakine mi? El cevap ikisine de. İçinde haset olan bir insanın nazarı değer. Hakikaten karşımızdaki kişiyi bloklayabiliriz. Allah muhafaza. Yani hasetten hakikaten imrenmek güzel bir şey ama hasetten cidden kaçmamız lazım. Ama bunu biraz geniş alalım. Karşımızdakine böyle zarar verir. Peki sahibine? Arkadaşlar, karşımızdakine bu dünyada zarar veririz hasetle. Ama o kişi ahirette mazlumen karşımıza çıkar. Kendi de ahiretimiz için çok büyük bir zulüm etmiş oluruz. Kime? Aslında en çok da kendimize. Hasetin her türlü zararı var. İnşallah toplumdan muhafaza. Şu haset konusunu biraz farklı ele alalım istiyorum inşallah. İnsan neden haset eder? İnsanın içerisinde öyle bir duygu var ki en olmak istiyor. Yani patron olmak istiyor, zirve olmak istiyor. Bakın dolandırıcılar insandaki bu özelliği kullanırlar, tamam mı? Toplumlarda hep bu özellik. Hainlikler bu duygu yüzündendir hep. İçinde en olmak, ben olmak, yapan ben olayım, en önde olan ben olayım. Hükümdar olayım, kral olayım, vezir olayım, bakan olayım, padişah <laughs> olayım. Yani hep bir en olma, bu nefsin verdiği bir şey. Bu şu anlama geliyor. Hatta öyle yerlerde görürsünüz ki kişi çok iyi yerdedir. Herkesin imrendiği bir yerdedir. Ama kendisi kendinden daha önde olan birine haset edebiliyor. Öyle illet bir duygu yani. Kendinden daha iyi olan, kendinde olmayan haset eder. Bakın özelliklerinden bir tanesi şu, kendinde olmayan duyguya haset edilir. Şöyle bir örnek verelim. Bir tepenin, bir zirvedesiniz, bir tepenin zirvedesiniz. Karşıda da sizden daha yüksek bir tepe görüyorsunuz. Siz bir tepedesiniz, karşıda da Allah bir tepe görüyorsunuz. Şimdi bu daha yüksek ya, daha zirvede. Şimdi burada bu zirvede duran insan bu zirveye çıkmak istiyor. Ne yapması lazım? Buradan o zirveye zıplayamazsın. Önce bu tepeden ineceksin, yamaçlardan, sonra diğer tepeye çıkacaksın. Doğru mu? Aslında hayatta da böyledir. Yani bulunduğun bir yerden başka bir yerde gözüne geldi, bir tepeden inmek çıkmak lazım.
İşte inmeyi gözümüz yemiyor. İnsanoğlunun tekrar o tepeden inmeyi gözü yemiyor. Ne yapıyor? Bari diyor bu tepeye indireyim. Yani önce ilk onu indirmek. Kendisinin oraya nasıl çıkacağıyla çok ilgilenmiyor aslında. Karşımızdaki zirvede tepeden aşağı indirelim ilk odağa. Sonuç sadece zarar. Karşıdakine zarar, kendine zarar. Hani ahiretini de insan ciddi manada yok etmiş oluyor. Ama mantık şu, karşıdakinin kendinden iyi olmasını hazmedemiyoruz. Oraya geçmek de zor. Hani imrendiğin zaman oraya geçmeye, onun gibi bir yere çıkmaya çalışırsın, zirveye çıkmaya çalışırsın. Ama bu zordur, uzun yoldur. Çünkü önce aşağı inmen lazım. Yeniden ciddi manada tırmanman lazım. Bir meşakkatli iş. İnsan o meşakkatte katlanamamak için yaptığı şey şu: bari ben oraya çıkamıyorsam o aşağı insin. Ben zirvede kalayım. Niye? Sonuçta en zirvede olmak var. Hani daha yüksekte olmak değil mevzu. En zirvede ben olayım. İçgüdüsel yaptığımız bir şey. Hayvanlarda da görürsünüz bunu. İçgüdüsel bir şekilde insanoğlu bu duyguyu haset geliştiriyor. Zarar biliyorsunuz sadece kendine ve karşıdakine de değil. Çoğu zaman hasetin verdiği zarar toplumun tamamına zarar eder. Allah hasetçinin hasetinden muhafaza eylesin. Biliyorsunuz Felak Nas surelerinde Rabbimize sığınıyoruz ya, yine orada yani hasetçinin hasetinden Allah'a sığınırız. Sığınmamız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Hasetçinin haseti toplumları çökerten bir şey. Hiçbir toplum, büyük imparatorluklar, kökleşmiş devletler, milletler içeriden yıkılmadığı sürece zarar görmez. Hep içeriden. İmparatorlukların hepsi içeriden yıkılmıştır arkadaşlar. İç kavgalar, haset, kıskançlık sebebiyle. Yani toplumun da en ciddi yaralarından bir tanesi. Nasıl kurtulacağız peki bu hasetten? Nasıl kurtulacağız? Nasıl olacak? O kadar zor ki düşünün. Zor zor çünkü niye? İnsanlık tarihi böyle Adem Aleyhisselam'dan beri, Habil'le Kabil'den günümüze kadar insanoğlunun hep en ciddi mücadele alanlarından biri olmuş. Habil ona haset eden biri Kabil. Yani kim yaptığında ona haset eden birileri olmuş. Habil'in haseti olmasa da Kabil'in haseti gelmiş, onu öldürmüş, kendini de ziyan etmiş, kendinden sonra gelenleri de bu veballe ortak etmiş. Kendinden sonra yapılan bütün cinayetlerden kendine gelmiş haseti sonucu, yeni haseti sonucu Habil ölmüş. Yani mücadele alanının en zor olduğu bir yerden bahsediyoruz. Etmeyelim mi mücadele? Önce bakış açımızı bir düzeltelim diye inşallah niyet ediyorum değerli arkadaşlar. Mesela nasıl bakacağız? Diyelim ki haset bize ediliyor. Zaten asıl mevzu en çok şikayet edilenlerden bir tanesi bu. Haset bize ediliyor. Ne yapacağız?
Karşımızdaki hasetçi doğal olarak bize zarar veriyor, oyunlar oynayabilir, nazarıyla, gözüyle, ciddi o nazar enerjisiyle bize çok ciddi sıkıntılar yaşatabilir. Bile isteye hainlik yapabilir, sırtımızdan vurabilir, iftira atabilir. Doğru mu? İlk kural ne biliyor musunuz arkadaşlar? Haseti cezbetmemeye çalışmak. Kolay bir şey değil o. Mutlaka cezbedeceksin. Çünkü sen hayır yolda ilerlediğinde şeytan birilerini vesile ederek senin önüne geçmeye çalışacaktır. Hayırda ilerlemeye çalışıyorsun. Ve şeytanın en iyi kullandığı duygulardan bir tanesi haset. Azıcık bir haset olanın içindeki haseti büyütüp dev gibi yapıp bütün topluma zarar verdirebilir şeytan. Bunun bilincinde olacağız. Haseti cezbetmeyeceğiz. Ne demek? Böbürlenerek yürümeyeceğiz. Mütevaziliktir arkadaşlar ilk silahı bunun savunması. Haset enerjisini bertaraf etmenin en güzel ilk savunması, en güçlü alanı mütevaziliktir. Ne kadar mütevaziyiz? Toplumlarda bir öğreti var, eğitim alıyoruz hep beraber. İnsan aslında bilgiyi öğrendikçe mütevazi olmalıdır. Büyüdükçe mütevaziliği artmalıdır. Kariyer arttıkça mütevaziliği artmalıdır. İşte Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye dediği gibi, büyüklenmek bize, mütevazilik sana diyor. Yani büyüdükçe mütevaziliğin artması lazım. Şikayet etmek bize, sabretmek sana diyor. Çünkü sen artık padişahsın. İşte değerli arkadaşlar, hakikaten oturup böyle başımızı önümüze koyup bir kendimizi yoklayalım önce. Mütevazilik nasıl bir şey? <laughs> Ne kadar biliyoruz? Öyle bir şey ki bu mütevazilik. Görürsünüz insanlar mütevazilik adı altında kibir yaparlar. Görmüşsünüzdür. Ben çok mütevaziyim. Niye söyledim bunu? <laughs> Niye söyledim? Mütevaziliği bile gerçekten kibir olarak o şeytanın tuzaklarını bilelim arkadaşlar. Gerçekten uzaklaşıyoruz. Peki mütevazilik ne demektir? Aslında ez cümle şu, lafı uzatmayayım. Bütün sahip olduğum nimetlerin gerçek sahibini bilmek ve acziyetini hissetmektir. Şükür halinde olmaktır. Nail olduğumuz bütün ilim, maddi, manevi her türlü rızkın bir vereni var. Ben yapmadım onların hiçbirini. İşte bu mütevaziliği doğuruyor. Bu da aynı zamanda gerçek, her şeyin gerçek sahibine sığındığımız için hasete, nazara karşı bir güvence, bir koruma altında oluyoruz. Bu arada nazar değmişken şunu paylaşmam lazım değerli arkadaşlar. Toplumumuzda çok ciddi sıkıntılı paylaşımlar var. Mesela nazar boncuğu diye bir şey var. Ya da muskalar falan, işte bir şeyler takılıyor. Nazara, kötü enerjiye korusun diye bir şeyler takıyoruz, takıp takıştırıyoruz mesela. Değerli arkadaşlar, size bir hadis-i şerif paylaşmak istiyorum bu konuda. Nazardan korunmak için, nazar gibi kötü enerjilerden korunmak için, nazar boncuğu da herhangi bir şey takanın koruması ona havale edilir. Allah muhafaza. Yani nazar boncuğuna havale edilirse korumamız vay halimize. Kim koruyacak bizi?
Bizi asıl kim korur? Her şeyi yaradan, her şeyin sahibi Allah-u Teala Celal vel İkram. Ona sığınacağız. Başka kime sığınacağız? O yüzden herhangi bir şey takmak ya da takıştırmak değil arkadaşlar. Yani mütevazilik nimetin kaynağını anlama çaresi. Biz bunun eğitimlerini vermeye gayret ediyoruz. İşte günlük şükür seansları yapalım diye. Acziyetimizi hissedelim diye. Bakın hasetten savunmanın yollarından bir tanesi bu. Bir başkası auramız güçlü olduğunda ki bu söylediklerimiz aurayı güçlendiriyor. Hakikaten güçlendiriyor. Çünkü insanın asıl enerjisi, asıl ruhu, ruhundan gelir asıl enerji. Ruh teslimiyetle güçleniyor, maneviyat enerjisiyle güçleniyor. Kişi teslim olduğunda, acziyetini hissettiğinde, şükrünü arttırdığında ruhun aldığı enerji çok fazla oluyor. Hamdolsun. Sınır yok ve burada aura öyle bir güçleniyor ki auranın gücüyle dışarıdan gelecek bir enerjilere karşı da güçlü bir savunmamız var demektir. Bir savunma kalkanı gibidir. Artık bizim için sorun olmaktan çıkar birçok sıkıntı. İnşallah Rabbim nasip eylesin. Burada mütevazilik, evet, aurayı güçlendirmek bak zaten güçlendiriyor. Auraya zarar veren şeyleri tabii ortadan bertaraf etmek lazım. Hasete karşı koruyoruz kendimizi. Dışarıdan gelen haset. İçerideki hasete biraz sonra inşallah tekrar bir başlık açmamız gerekecek. Auraya zarar veren enerjiler nedir biliyor musunuz? Şikayet, şikayet eden insanlarla muhatap olmak, kasavetli insanlarla sürekli böyle mızmızlanan, isyan modunda, yani haramla çok iştigal edildiğinde bunların hepsi auramızı, o enerjiler auramızı zayıflatıyor. Negatif düşünceler işte, gıybet etmek, haramdır zaten. Bu sebepten insana çok büyük zarar verir. Aurayı zayıflatır çünkü. İnsanın aurası zayıflayınca da değerli arkadaşlar hakikaten geçmiş olsun. Birçok şeye, sıkıntılara kapıyı açmışız demektir. İnsanoğlu fıtratı gereği hep şöyle düşünüyor. Farkında olmadan yapıyoruz bunu. İşte bunu öğrenip tersini yapabilmek, nefse müdahale edebilmek gerekiyor. Genellikle birçoğumuz bakın bu tuzağa düşüyoruz. Kendimizi başka insanlardan daha iyi halde görme eğilimindeyiz. Kendimizi başka insanlardan daha iyiymiş, daha üstün, daha iyi anlıyoruz. Hani kimsenin aklına nazar değmez ya, çünkü başkasının aklını beğenmiyoruz. Zaten benim aklım bana yeter. Ben yeterince akıllıyım, ben her şeyi iyi bilirim. Benden iyi mi bilecek? İşte böylelikle ne yapmış oluyoruz biliyor musunuz? Kibir kapılarını açmış oluyoruz. Kibre kapı aralamış oluyoruz. Kalpteki kibre, ben enaniyetle, ben üstünüm diye düşündüm. Ben daha iyi biliyorum. Ben bunu çok daha iyi yaparım. Bir kapı açtık. Belki o an kibir girmedi henüz içeriye ama kibre bir kapı açtık. Peki soru şu. Kibir kapılarını açtığında kibir içeriye girerken içeriden ne çıkar? Kalpte kibir kapıları açıldığında kibir içeriye girerken dışarıya ne çıkar?
Zor soru. Kalpte ne varsa arkadaşlar bütün hayatımız ona göre şekillenmeye başlar. Kalpte ne varsa. Allah Teala şöyle diyor. Kalpte benden başka bir şey olmayacak. Üç kişi olunca diyor ben hayırlısı olurum, aradan çekilirim. Yani iki kişi üçüncü olunca ben aradan çekilirim diyor. Kalpte ancak Allah olacak. Kibir kapılarını kalbe açarsak, kalbe kibir girmeye, kibir girmeye başlarsak kalpten ne çıkar? Ve onun çıkmasını gerçekten ister miyiz? Allah muhafaza. Ve nasıl başlıyormuş kibir kapılarını açmak? Ben ondan üstünüm. Üstünlük ancak takvayla biliyorsunuz. Ama bizim zihnimizde üstünlük düşüncesi bununla olmuyor. Bir şey daha iyi yaptığımızı düşünüyoruz, daha iyi söylediğimizi düşünüyoruz, daha iyi anladığımızı düşünüyoruz. Başkalarından kendimizi üstün görmeye başlamışsak Allah muhafaza kalpte kibir kapılarını açmışız demektir. Ama ben daha iyi yapıyorum. Tamam, hamdolsun bana bu konuda Rabbim daha büyük yetenek vermiş. Ben o yeteneğin hakkını veriyor muyum? Bana bu yeteneği vermişse Rabbim onunla ne amel ettiğimi, ne yapmaya çalıştığımın hesabını da bana soracaktır. Doğru mu? İşte Allah muhafaza bu kibir kapılarını açan eylemi hiç farkında olmadan çokça yapıyoruz. Doğru mu? Ben daha iyiyim. Hakikaten insanın fıtratında var bu. Yaratılış, nefis var çünkü nefis taşıyoruz. Her nefis bunu yapıyor. Bunu ben çok görürüm. Hatta birçok defa da bu örnekle karşılaştım, anlatmışımdır da. Tanita diye bir cihaz var biliyorsunuz. Vücut yağı ölçüm cihazı. İki kişi, iki tane arkadaş geliyorlar ölçüm cihazına. Birini ölçüyoruz, öteki çıkarken kendinin değerleri kaç çıktığından önce arkadaşınkilere bakıyor. Ne çıktı, onunkiler ne çıktı diye. Ve direkt bir kıyaslama eğilimi var. Hani ben daha mı iyiyim, o mu daha iyi, nasıl? <laughs> İçinde elinde olmadan kendinin daha iyi olma isteği var. Bakın bu istek üzerine dünyalar kurulu şu anda. Bütün bilgisayar oyunlarında genellikle en olma sevdası üzerine kuruludur. O yüzden kendi rekorunu kırayım, biraz daha kırayım diye bilgisayar bağımlılığı başlar mesela. Daha iyi olma eğilimindedir aslında. İş yerlerinde hep bu motivasyon kullanılır. Daha iyi olmak için. Tamam, bu bize verilmişse hayatta bir şeyleri başarmak için bu duygu da lazım ama dengeyi kaçırmamak gerekiyor. Mutlaka dengeyi yakalamak lazım. İşte o benlik duygusu başkasından üstün olma değil. Kendimizi aşmak için kendimize verilen yetenekleri yerinde kullanamıyorum. Nasıl daha iyi olabilirim? Nasıl daha iyi bir insan? Nasıl daha iyi bir kul olabilirim? Dertlerini düşünmek güzel. Ama kendim yaparken başkalarını kendimden aşağı görüyorsam işte orada kibir kapılarını kalpte açmış oluyoruz. Ve haset ve kibir işte arkadaşlar. Bu iki kanki insanı fena halde alaşağı ediyor.
İlk başta şöyle olur. Tepe zirvedesin. İnsan genelde belli bir zirvededir. Herkesin belli bir temsil ettiği bir alanda iyiliği vardır. Kendinden daha büyük bir zirveye çıkmak istiyor. Ve dedi ki inmek ve çıkmak gerekiyor. Buradan kendinden daha iyi bir yerde birine imrenmek, onun bulunduğu zirveye çıkmayı istemekte mahsur yok. Yeter ki iyi bir zirve, yani iyi olsun. Doğru yolu kullan. İn oradan ve çık, tekrar tırmala. Yeni beceriler öğrenmen gerekiyor çünkü. Yani belli bir zirveden başka daha yüksek bir zirveye çıkmak istiyorsan mutlaka yeni beceriler öğrenmen lazım. Mevcut becerilerini getirdiği yer burası. Yani sana yeni bir açılımlar lazım, yeni fikirler, yeni yenilik lazım hiçbir şey olması. Bu da yeni bir öğrenme süreci demektir. Öğrenme sürecinde önce aşağı inersin, sonra yukarıya çıkarsın. Aşağı inmeden yukarıya çıkamıyorsun. Öğrenme, yani süreçleri doğru bileceğiz. Yani önce bir düşersin. Her yerde böyledir. Her şeyde böyledir. Tamam mı? Hasılı kelam buna hazırlıklı olmak, bu süreci yaşamak istemek lazım. Ama biz bu süreci yaşamak yerine karşıdaki tepedekini odaklanıyoruz. Orada olmam lazım. Bu süreci de istemiyoruz. Böyle bir geçiş de yok. Yani şöyle düşün, arada bir kilometre var karşı tepe. Atlayamazsın yani, değil mi? Hakikaten de öyle, atlayamazsın. Normal hayatta da öyle. Mutlaka inmeyi, öğrenme sürecini yaşayarak yeniden o zirveye çıkmayı hedeflemen lazım. Ama mutlaka bir öğrenme sürecin olacak. Güzel haber, normal hayatta bu tepeyi, bu öğrenme süreçlerinde tepedeki yerini bırakman gerekmiyor. Ya bir şey kaybetmen gerekmez. Sadece öğrenme sürecini yaşamayı istekli ineceksin ve tekrar çıkacaksın. Sonra istediğin zirveye, daha yukarı zirvelere çıkabilirsin. Ama bunu unutmayalım, olur mu? Bu öğrenme süreci bizim derdimiz. Bunu istemediğimiz zaman karşımızdakine şöyle yapıyoruz veya bakın benden yukarıda aşağı insin, haset ediyoruz. Veya kendimize aşağıda tepedekilere de biz buraya geldik ya, kendi becerimiz gibi görüyoruz. Bakın bu da işte kibire yol açıyor. Bir kendimizden yukarıdakilere, makamlara bakışımız var. Haset etmemize sebep oluyor. Kendimizden aşağıda olanlara da baktığımızda kibire neden olabiliyor. Ya ben başardım, o orada kadar şimdi inecek çıkacak biliyorsun. Ama rol değiştiğinde, buraya geldiğinde, kendinden yukarı gördüğünde bu sefer hasete dönüşüyor. Fakat aslında şunu anlayacağız. Hep birlikte bir yolculuk yapıyoruz bu dünyada. Nereye doğru? Ölüme doğru. İşte bu hep bu süre gelen ölüm yolculuğu. Ölüm bize her an yanımızda, yanı başımızda, her an. Bu ölüme giden, bu dünyadaki süreci sonlandırmaya doğru giden bu yolculukta ha o tepede, ha bu tepede, şu tepede fark etmez. Hangi tepede olduğundan ziyade değil, bulunduğun tepeye nasıl geldiğin çok daha önemli. Hakkını vererek mi geldin? Bulunduğun zirveye çıkarken birilerini kırarak, dökerek mi geldin? Çalışarak, tırmalayarak, inişleri çıkışları göze alarak mı geldin? Aslında bütün mevzu bu.